Merhaba arkadaşlar. Çok kötü bir şeyle karşılaştım. Arkadaşlar bunu anlatayım bilmiyorum. Arkadaşlar ben Roblox girdim bugün. Hackerlar başladı arkadaşlar yavaştan. Ee, yani size önerim sakın girmeyin arkadaşlar. Beni oyundan attı. Bir şey oldu. Ya araba oyunu oynuyordum Roblox'ta. Ünlü bir oyun oynuyordum. Dediğim gibi ünlü oyunlarda hesap çalacaklar demiştim. E, hatta şimdi de bir tane video izledim. O videoda da e, hesap yani hesabı çalınmıştı bir YouTuber'ın. Sonra geri gelmişti. Karakteri şey olmuştu. Dediğim gibi arkadaşlar hackler başladı. Çok kötü bir şey bu. Yani bilmiyorum. Şimdi bir Roblox verelim. Tekrar bir deneyelim. Girdik değil mi? Avatarım nasıl? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Avatarım. Ha böyle, evet. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ben şu en sonki Village Legends'ı oynuyordum. Arkadaşlar ben bir Brookhaven'a gireceğim. Bir ünlü oyuna gireceğim. Hesabım Robux'lu olmamasına rağmen bakalım benim hesabımı çalacaklar mı? Merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi girdik. Girdik. Arkadaşlar şimdi girdik. Bakalım hesabımı çalacaklar mı? Merak ettim. Evet. Buraya ya tut elimi ya da ya. Bu niye Roblox'a girdiniz? E, Deltam da burada. <laughs> Osurdum. Roblox'a girmeyin. Hackerlar hesap çalacak. Arkadaşlar bunların haberi var mı? Benim başıma geldi. Neden biliyorsun?
Arkadaşlar bir dakika. Şimdi Arkadaşlar Arkadaşlar bir dakika. Bir yere gidiyorum ben, bir dakika. Sadece bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, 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 bir dakika. Şimdi o uygulama. Arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Olacak mı merak ediyorum. Şuraya guest Ghost Tube yazacağım. Arkadaşlar Delta bilerek Delta değil dedim. Çünkü anlamasınlar. Ama aslında bir hacker'ım. Yani hacker'ım. Hacker. Arkadaşlar. Teleport G U I var. Freeze var.
Hmm. Auto jump var, bir dakika. Bu benim işime yarayabilir, bir dakika. Arkadaşlar oyundan atacak kesin bakın. On fly diyeceğim. Oyundan atacak arkadaşlar, oyun donuyor. Oyun donuyor. Oyun arkadaşlar donuyor. Oyun donuyor. Grab. Benim bir şeydim. Play name. Arkadaşlar adım bir dakika. Arkadaşlar adım bir dakika, adım adım adım. Oha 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 ne yaptım, oha ne yaptım? Kontrol edemiyorum. Arkadaşlar kontrol edemiyorum. Oha kontrol edemiyorum. Ungrab. Oha. Oha. Arkadaşlar Brookhaven'ın aşağısındayım. Oha oha düştüm. Oha arkadaşlar oha. Grab grab bu ne? Anlamadım ki. Arkadaşlar siz bekleyin. Arkadaşlar oyunda çok fazla Türk var. Hmm. Oyunumuzda bir hacker var şu an arkadaşlar. Herkes donuk gibi. Çok Brookhaven'ı bozdum arkadaşlar. Brookhaven bozuldu, geçmiş olsun. Stop magic. Hmm. Hmm. Ne oluyor? <laughs> Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben görevi şey yaptım. Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Auto jump ne? Auto jump ne arkadaşlar? Neyse. Şimdi buna tıkladım. Tamam mı? My admin. Allah güzel oldu bak. Admin mi? My admin. O oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu. Arkadaşlar Grab Pack'te de olmuştu aynısı. Şu an adminim.
Arkadaşlar bakalım ne yapalım. Auto click. Arkadaşlar auto click var. Arkadaşlar bu hile çok güzel. Bu hile çok güzel bir şey arkadaşlar. Namelas admin. Oyun yine donuyor. Bir şeyler oluyor. Bir hacker'ım ben. <laughs> Arkadaşlar bunu nasıl yaptım hakkında hiçbir fikrim yok. Bu bu. I'm hacker diyeceğim. Biraz korkutalım mı arkadaşlar? John Doe yazacağım. Biraz biraz da korkutalım. Oyunda çok garip bir şeyler oluyor diyeceğim. <laughs> Garip bir şey yazmış. Şuradan bakalım ne yapabiliriz. Crypt iki bin yirmi beş var. Bu da Execute yazacağım. Oyun yine donuyor. Oha! Oha! Arkadaşlar şu an hackerlar, bakın arkadaşlar hackerlar şu an harekete geçti. Oha! Oyundan attı. Oha! Ayrıldım. O oyun, o oyun. O oha. Of. Arkadaşlar bakın, hiç böyle bir şey olması imkansız. Yüzde yüz internet ya internetim de kötü değildi arkadaşlar, oyun dondu.
Arkadaşlar oyun dondu. Oyun geçmiş olsun. Arkadaşlar hackerlar bakın. Koskocaman hackerlar. Mesela Joel Kid, L Knight, bir x bir x bir x, ondan sonra Turist doksan üç. Arkadaşlar bakın. Az önce ne oldu? Karakterimde bir değişiklik oldu mu? Yo. Arkadaşlar bakın yüzde yüz bir şey oldu. Bakın yüzde yüz bir şey. Bir şey oldu. Arkadaşlar bakın bu hiç normal değil. Ya siz denemeyin arkadaşlar. Oyundan atıyor beni. Galiba Brookhaven'daki bütün kişileri attı. Emin değilim. Çok kötü bir şey arkadaşlar bu. Biliyorsunuzdur. Evet, tam tamına Roblox bir yıllık kapalı biliyorsunuz. Yani tam bir yıl oldu. Üzgü, üzücü. Artık ya umudum kestim ya açılmaması. Bakın arkadaşlar bu hiç normal değil bence. Bir Brainrot çal oynayacağım. Bu arada hiç oynamadım oyunlar bu arada. Arkadaşlar. Oha oha oha. Ha, News Play Service. Arkadaşlar herkes bakın bacon'dır. Herkes bacon olmuştur. Arkadaşlar bu haberi duyan herkes bacon'dır. Aynen öyle. Bak bu Robux'suz yapmış. Arkadaşlar herkes Robux'suz yapmış karakterini. Bakın bu da Robux'suz. Herkes bakın herkes. Herkes Robux'suz yapmış. Onu arkadaşlar. Bir hacker'ın hesabı banlanmış mı bilmiyorum. O hacker'ın adını girmek istiyorum hızlıca. Tubers doksan üç yazdım. Aha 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 aha. Arkadaşlar bu bu değil, bu değil, bu değil galiba. Bir sürü fake insan var. Aha bu, bu arkadaşlar bu, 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 bu. Tubers doksan üç. Bu galiba. Evet bu. Bu arkadaşlar bu. Arkadaşlar oyunda mı? Değil. Bir sürü fake hesap var. Tubers doksan üç şu an oyunda değil. Arkadaşlar diğer hacker'a da bakacağım. Şimdi hızlıca. Neydi ha? Joel Joel Kid.
Böyle mi yazıyordu bilmiyorum. Bu mu? Hangisi? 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 Bu olabilir mi la? Of, bu olabilir bakın. Bu ol, olabilir mi bilmiyorum. Şu an hackerların hesaplarına bakıyoruz. Arkadaşlar. Cidden. Mesela bu olabilir mi? Hayır. Hangisi Joel Kit? Gerçek Joel Kit. Arkadaşlar. Bu hackerlar şu an oyunda değil. Jenna hacker'ı var mı bilmiyorum. Var. Çıkmıştı bir zamanında. iki bin yirmi ikide miydi? iki bin yirmi üçte miydi? Bilmiyorum. Eskilerde. Arkadaşlar siz denemeyin. Hesabınız gidebilir. Ünlü oyunlara bakacağım şimdi. Mesela Troll Çevili iki kuleye bakacağım. Bakalım arkadaşlar. Çok kötü bir şey yani bu. Arkadaşlar, arkadaşlar. Oo, oo, of, hacker. Hacker. Hacker arkadaşlar, hacker. Aha hacker. Hacker'la karşılaştık. Bir dakika. Arkadaşlar hacker'la karşılaştık bakın. Hacker. Ghost'u açmak istiyorum. Hızlıca. Açıldı. Çok şey. Oyun dondu yine. Grab alıyorum hızlıca. Geldi. Aynen. Geldi. Of arkadaşlar. Olmuyor oyun çünkü şey. Ne oluyor? Neyse. Şuradan fly almak istiyorum. Gerçek bana mı olacak mı? Delirdim. Arkadaşlar John Doe de olayım mı? John Day. John Doe. John Doe olacağım arkadaşlar. John Doe.
Aha. Neyim mi? O şey nerede? Of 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 oh. Oh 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 oh. Çok çok of. Of oh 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 oh. Arkadaşlar, hiçbir şey yapmıyorum şu an. Hiçbir şey yapmıyorum. Kendisi yapıyor. Oo, bu ne? Bayağı şey var ya. Sak. Hepsini yapıyorum şu an. Ne oluyor hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar, herkes banlayalım mı? Klasik. Rebirth Legend. Hepsine basıyorum. Hepsine. Oyun kastı lan. Hepsine. Ne oluyor? Arkadaşlar, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Burada. Ne, ne oluyor ki böyle? Her şey yapıyorum. Vurduğum gidecek mi? Ne olacak hiçbir fikrim yok. Şöyle yapalım. Oyunumuz gitti az önce arkadaşlar. Oyunumuz gitti. Hackerlar başladı banlamaya. Oyun öyle bir kasıyor ki. Ama ben bunu biliyorum. Şimdi şunu bir götürebilir miyim? Bir dakika şöyle. Ay yok. Uf, hayır. Arkadaşlar oyunu öyle bir şey ki şu an. Jerk ne? Oha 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 oha. Of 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 o oyun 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 oyun. Oha, yükseliyorum. Kapat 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 kapat. Kapat. Top. No. Oyundan çık, oyundan çık, oyundan çık, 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 çık. Arkadaşlar <laughs> ben de hacker oldum. Mutluyum. Videomuz yirmi dört dakika olmuş. Bitiriyorum arkadaşlar. O arkadaşlar bugün öyle şeyler oldu ki çıkamıyorum arkadaşlar. Çıkamıyorum.